Türkiye'de değil dünyada böyle bir örneğin olmadığı söylenmekte. Bu gönüllülük ve adanmışlık üzerine olan başarılı bir proje olduğu için burada emeğe geçenlere ben çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da inşallah bu tür afetlerde, salgınlarda İstanbul'da ve Türkiye'de bu tür sosyal anlamda herkesi destekleyecek, e, altyapısıyla, elektronik ve network'üyle, çağrı sistemiyle gönüllülük esasına göre kurulmuş bu KORDEP'in e, devam edeceğine inanıyorum. Bu sadece hani bir telefon çağrısı değil esasında. O çağrıyı karşılayıp eğitilen kişinin psikolojik desteğinin olup olmadığını karşındakinin ölçtüğü, eğer psikolojik ve psikiyatri desteği olacaksa bunun bir sonraki aşamaya geçirerek e, onun daha uzmana yönlendirildiği, eğer uzman yetersiz olursa da bunun hastane tedavisine kadar takip edilen bir süreç bu. altı yüz seksen bir kişi çalışıyor bu projede, bu çalışmada KORDEP'e destek veren e, derneğinden, hemşirelik derneğinden, psikolojik danışmanlık derneklerinden, üniversitelerden, e, bütün e, sivil toplum örgütleriyle beraber oluşturdukları bir grup bu. Gönüllülük esası dayalı. İnşallah kalıcı hale gelmesini de ben İl Sağlık Müdürlüğü olarak da e, destekliyoruz. İnşallah kalıcı hale gelir.
Türkiye'deki ilk olgu on bir Mart'ta tespit edildi, Covid olgusu. Biz de arkasından hızlıca yirmi beş Mart tarihinden itibaren bir komisyon oluşturduk İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde. Covid nedeniyle etkilenen bireylere ruhsal açıdan nasıl bir destek sağlayabiliriz diye. Bu komisyonun en önemli önerilerinden biri de bir online ruhsal destek hattı kurmaktı. KORDEP adını verdiğimiz Koronavirüs Online Ruhsal Destek Programı'nı başlattık. yirmi beş Mart'ta bunun kararını aldık. yirmi sekiz Mart'ta İl Sağlık Müdürlüğü'nün sorumluluğunda, onun koordinasyonunda bir online ruhsal destek hattı süreci başlamış oldu. Ama bu hattın en önemli özelliği aslında bunu böyle bir iyilik hareketi gibi düşünebilirsiniz. Tek başına e, kamunun işin içerisinde yer almadığı, kamu hastaneleri, üniversiteler, ruh sağlığı meslek dernekleri, sivil toplum kuruluşlarının yer aldığı e, çoklu yapının bir arada bulunduğu, koordine çalıştığı bir merkez. Biz dünya örneklerini de taradık. Bu şekilde online yardım hatlarını taradık. Bunun benzeri bir örneğe daha rastlamadık. Yani kamunun, üniversitelerin, e, sivil toplum kuruluşlarının, meslek derneklerinin bir arada bu kadar e, organize bir yapıya daha rastlamadık. E, Yaklaşık Nisan ayından itibaren çağrı karşılamaya başladık biz. İlk başta çok daha küçük bir grupla başladık. Yaklaşık altmış kişilik bir çağrı karşılayan e, grubumuz vardı. Çağrıyı karşılayanların tamamı ruh sağlığı profesyonellerinden oluşmakta. Psikiyatri uzmanı, psikiyatri Asistan hekimi, psikolog, sosyal hizmet uzmanı, psikolojik ve rehberlik ve danışmanlık mezunları, tamamen ruh sağlığı mesleğiyle ilgili çalışan psikiyatri hemşirelerinin bulunduğu bir kadrodan bahsediyoruz. Çağrıyı ilk karşılayan ruh sağlığı profesyonelleri bir takım değerlendirmeler yapıyorlar. Bu değerlendirmelerden sonra bir takım takip görüşmeleri yapıyorlar ve kişinin ihtiyacı yeterince karşılanamadıysa, daha ileri bir ruhsal desteğe ihtiyaç duyduysa o zaman bu alanda uzmanlaşmış Erenköy Ruh Sinir Hastanesi ve Bakırköy Ruh Sinir Hastalıkları Hastanesi gibi iki büyük hastanemizin içerisinde yer aldığı kuruma yönlendiriliyor. Bu hattı arayan toplam aslında bin iki yüz elli kişi var. Bunların içerisinden yüz kişisi tekrarlayan kez arayıp tekrar tekrar destek almış. Ama bu bin iki yüz elli kişiye sadece birer kez görüşme yapılmadı. Böyle düşünebilirsiniz. Birinci basamakta ortalama üç görüşme her arayan kişiyle. Daha sonra ikinci basamağa sevk edilen kişilerle de haftada bir olmak üzere yaklaşık beş görüşme e, yapıldı. Aslında baktığınız zaman tüm bu sistem içerisinde e, kaliteli bir ruh sağlığı hizmeti görüşmesi e, beş bin altı bin civarında e, görüşme yapılmış oluyor tüm KORDEP bünyesi içerisinde. Bir de e, Sağlık Bakanlığımızın başlattığı e, özellikle ilçe sağlık müdürlüklerinin tüm Covid tanısı konulan kişileri aradığı bir sistem daha var. Biz bununla da entegre çalışıyoruz. on altı yaştan işte yetmiş beş yaşa kadar her yaş aralığından kişiler var. Kimlerle yaşıyor bu insanlar diye baktığımızda çoğu ailesiyle yaşayan kişilermiş. Acaba yalnız yaşayanlar mı daha çok aradı diye baktık. Böyle bir durum yok. Bugüne kadar hiçbir psikiyatriste ya da bir psikolojik desteğe alma ihtiyacı duymamış bireyler tüm çağrıların üçte ikisi. Yani bu hattın varlığı aslında bu insanların işini kolaylaştırmış ruhsal destek alma açısından. Aslında bu KORDEP'i oluştururken sadece koronavirüs online ruhsal destek hattı olarak planlamadık biz bunu. Bundan sonraki süreçte oluşabilecek afetler ya da kriz ortamlarında gelişmiş insan gücünü de arttırmayı hedefledik.